KızVızVız.
Ayşe, bence burası güzel değil mi?
Evet Gülcüm. Burası gayet güzel. Buraya kurabiliriz çadırımızı. Arkadaşlar merhaba. Gül'le ben kamp yapacağız. O zaman hadi çadırı kuralım. Bu ağacın altı bence gayet iyi. Üstünü de açalım. Buraları geçirmek gerek. Evet Gülcüğüm, işte çadırımız hazır. Aa, Ayşe bak, birileri daha geliyor buraya.
Burası nasıl Ümit? Olur mu? Olur. Neden olmasın? Aa, bak Ali Mert, bir çadır daha var. Harika. Gece yalnız kalmayız. Merhaba.
Merhaba. Aa, <laughs> siz miydiniz Ali Mert? Ayşe bak kim geldi.
Merhaba Ayşe.
Aa, merhaba merhaba. Siz de mi kampa geldiniz?
Evet, biz de şimdi çadır kuracağız.
Süper.
Aa, bu gerçekten çok iyi oldu tanıdık birilerini görmek.
Evet.
Ben hemen artık çadırı kurmaya başlayayım, hava kararmak üzere.
Evet. Yardımcı olabilirim.
Hallediyorum galiba, bakalım. Hop, önce çadırın dış katmanını şu kaplamadan çıkaralım. <laughs> Bu bizim çadırımız. Çadırı dikmek için çubuklarımız burada. Ve şu yeşil olan da çadırımızın üst örtüsü. <laughs> İlk önce çubukları bu şekilde uzun hale getirmemiz gerekiyor ki çadırı gerdirebilelim. Hop.
Ve buralardan geçiriyoruz şimdi.
Çapraz olarak geçiriyoruz ki çadırı ayakta tutabiliyorlar. Gerdirdiğimiz çıtalara çadırı bu kancalarla asıyorum. Evet, işte çadırımız kuruldu.
Peki üstünü kapatalım mı bu örtüyle?
Ve şu anda hava güzel, kapatmaya gerek yok.
Tamamdır.
Artık çadırın kapısını açabilirim. İşte içi böyle. Alt matı serdik. Zemin yumuşak olsun ve rahat rahat oturalım diye battaniye de seriyorum.
Yastıklar da tamam. Çok güzel oldu. <laughs> Çadıra girmeden önce mutlaka ayakkabılarımızı çıkartmalıyız. Nasıl Gül? Güzel oldu mu?
Evet, çok güzelmiş çadırınız. Çok da büyük.
<laughs> Gece siz de burada mı kalacaksınız?
Bilmiyorum Ayşe, biz kalacak mıyız gece? Gülcüm, bizim çadırımız aslında kamp çadırı değil. Biz öyle hem piknik yapalım hem de güneşten korunalım diye böyle bir çadırla geldik. O yüzden gece burada kalmayacağız. Ya keşke kalsaydık ama kamp yapınca kalınır. Ben kalmak istiyorum. Üzgünüm Gülcüm, kalamayız maalesef.
Aa, isterseniz bizim çadır bayağı bir geniş. İsterseniz bu gece burada hep beraber kalırız. Yarın sabah da güzelce kahvaltıyı beraber yaparız. Ne dersiniz?
Gerçekten mi Ayşe? Kalalım kalalım lütfen.
Aa, kalsınlar kalsınlar.
Tamam, o zaman akşam yemekleri bizden olsun.
Ha, harika, tamam. Menüde ne var?
Biz barbekü getirdik.
Oh.
İşte barbekümüz. Bu da piknik sepetimiz. İçinde malzemeler. Şiş yapabiliriz. Tavuk, sosis, köfte yapabiliriz. Ve salata yapabiliriz.
Ben tavuk istiyorum. Tavuk yapabilir miyiz?
Ben köfte istiyorum. Tamam, o halde hemen yapayım. Köfteyi de tavuğu da bu seti kullanarak yapıyorum. Köfte ve tavuk.
Ben de o zaman brokoli, mısır ve domatesle şiş yapayım.
Harika. İşte köfte ve tavuk hazır.
Sebze şiş de doğru barbeküye.
Alın bakalım, afiyet olsun. <laughs> Hop.
Çok güzel. Tavuk daha lezzetli sanki. <laughs>
İşte sebzeler de hazır. Oo. Bu sana. Bunlar da bana.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Gerçekten açık havada <laughs> yiyecekler daha bir lezzetli.
İştahımız açılıyor.
Ne iyi oldu sizinle karşılaştığımız, harika kamp oluyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sen de ister misin? Hı hı.